Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bu aralar her yerde doping hafıza reklamı görmeye başladım. Dedim ki neden bunun hakkında video çekmiyorum? Yani yaklaşık 10 lira bir maliyetle nasıl kendi doping hafızanızı yaparsınız bundan bahsetmeye karar verdim. Ve bunun yanında dedim ki neden diğer benim kullandığım öğrenme taktiklerinden konuşmayayım. Şimdi ilk göstermek istediğim şey her yerde de gördüğünüz zihin haritaları. Burada ben bir zihin haritası yaptım. Ondan sonra vitaminler, hangi yiyeceklerde hangi vitaminler bulunurla ilgili. Siz bunu başka konularda yapabilirsiniz. Hani konular çeşitlenebilir. Matematikte çok çalışmaz ama onu söyleyeyim. Sözel derslerde gerçekten bu çalışır yani. Bunu masanıza asarsanız ve aynı zamanda bu haritaya sadece yazmadım. Şimdi burada küçük küçük doodle'lar var. Ondan sonra ya doodle dediğim küçük resim, çok basit düzeyde. Zihin haritaları yani bence şöyle bir faydası var. Hani kendiniz uğraştığınız için, elinizle bir şeye emek verdiğiniz için hani ister istemez kafanıza giriyor. Mesela orada önce bir planlama aşaması var zaten. Önce bir konuyu genel tekrar ediyorsun. Diyorsun ki işte ben neyi aktarayım, ne önemlidir. Önemli şeyleri belirliyorsun. Sadece onları koyuyorsun. Çünkü sadece bir kağıdın var. Bir A4'ün var. Önemli olan şeyleri koymak zorundasın. Ondan sonra çok sıkmamak zorundasın. Renkli bir şekilde ve birazcık da eğlenceli bir şey bence. Bir şeyleri çizmek, boyamak. Yani belli bir emek var ve beynin birçok tarafını çalıştırdığınız için, hani motomot bir çalışma olmadığı için uzun sürer. Ama bu şekilde yaptığınız şeyi hakkıyla yaparsanız bir daha unutmazsınız. Gelelim ikinci yöntemimize. İkinci yöntemimiz highlighterları kullanmak çalışırken. Mesela bu şekilde bir uzun bir yazınız var. Kendi kendinize kodlamalar yapıyorsunuz. Şimdi okurken mesela burada sol üst köşeye ya da sağ üst köşeye, siz nereye isterseniz böyle çizik attım. Mesela sarıyla attığım sarı bilmediğim şeyler. Turuncu önemli. Sarı ve turuncuyu bu şekilde kodladım. Siz daha fazla rengi kodlayabilirsiniz. Mesela bunu test kitapları için de yapabilirsiniz. Atıyorum bir soruyu çözmüşsünüzdür ama cevap anahtarından bakıp çözmüşsünüzdür. Tik atarken sarıyla tik attıklarım çok kolay çözdüklerim, bir daha dönmeme gerek olmayan şeyler. Turuncuyla tik attıklarım buna tekrar bakmam lazım olabilir. Hani bu renklerle kodlarsanız çok daha eğlenirsiniz gibi geliyor bana. Evet. Şimdi gelelim üçüncü yöntemimize. Bunun için kağıda, kaleme, herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece ezberlemek istediğiniz şeye karar vermeniz yeterli.
Yöntemimiz hikayeleştirmek. Çok basit bir yöntem. Ben burada bir örnek vereceğim. Yakup Kadri'nin romanlarını hikayeleştireceğim. Şimdi hikayemize başlıyoruz. Ankara'da Yakup Kadri'nin bir kiralık konağı var. Bu konakta Yakup Kadri ve Nur Baba beraber yaşıyorlar. Daha sonra bir gün Nur Baba bir belaya karışıyor ve adliyeye gidiyor. Adliyede Nur Baba'ya bir sürgün kararı çıkıyor. Ve daha sonra Nur Baba'nın hüküm gecesinde beraber yabanda iki tane panorama çekimi yapıyorlar. Ve Nur Baba ertesi gün yola çıktığında hep o şarkıyı dinliyor. Evet, üçüncü yöntemimiz de bu kadardı. Bu şekilde hikayeleştirebilirsiniz ve emin olun bir iki kez yaptıktan sonra aklınızda kalacak yani. Sırada dördüncü yöntemimiz var. Bu yöntem aslında çok kullanılıyor yani. Bence bilmeyen yoktur ama yine de ben bu videoda yer vermek istedim. Yöntemimiz şarkıya çevirme. Öğreneceğiniz konuyu bir melodide, mesela en sevdiğiniz şarkının melodisi olabilir, bir çocuk şarkısının melodisi olabilir. O şekilde söylüyorsunuz. Mesela bunu söylediniz ve kayda alıyorsunuz ve bunu dinliyorsunuz. Yatarken, yolda, serviste, boş vakitlerinizde, ondan sonra yemek yerken, yolda yürürken, otobüsteyken. Mesela şey gibi, hani biz bunu daha çok ortaokulda kullanmıştım. İşte fiil çekimlerini ezberlerken. Begin, begin, begun. Ah, olmadı. Blind, bound, bound. Fight, fought, fought. Catch, caught, caught. Buy, bought, bought. Bu şekilde hani şarkı şeklinde ezberleyince ve birbirine benzeyen şeyleri gruplayınca kelimelerin düzensiz fiillerin çekimlerini daha kolay öğrenmiştim. Ve son yöntemimize geldik. Sınav döneminde telefon belki çok kullanmıyorsunuz, akıllı telefon falan, ama ben kullananlar için bu son yöntem, akıllı telefon kullananlar için. Şimdi ben bu siteyi üniversiteye geldiğimde öğrenmiştim. Şu an Zoom kullanıyoruz videomuzda. Ben bu siteyi üniversiteye geldiğimde öğrendim. Eğer zamanında bilseydim net kullanırdım. Quizlet diye, yani ücretli sürümü de var ama ücretsiz sürümü de gayet yeterli bir site. Burada mesela kendinize set oluşturabiliyorsunuz. Benim oluşturduğum bir set var. Siz girdiğinizde üye ol falan çıkıyor karşınıza. Ücretsiz bir şekilde üye olup kendi setlerinizi oluşturup öğren kartları yapabiliyorsunuz. Şimdi burada benim hani ilgimi çeken şey değil, hani burada kart oluşturabiliyorsun, arkasını çevir, önünü çevir falan değil. Çünkü bu artık yani kağıtla da yapsan aynı şeyi görür. Ama bu sitenin mesela ben Nazım Hikmet, Nabizade Nazım ilk köy romanı Karabibik. Ondan sonra ikinci karta Confident, dilciler için İngilizce kelimenin İngilizcesi, Türkçesi, belki İngilizce tanımı.
Ondan sonra coğrafya sonbahar ekinoksuyla ilgili mesela bir şey yaptım. Bu şekilde sözel derslerde kullanışlı olabilir. Burada öğren kısmı var. Öğren kısmına bastığımız zaman size bunu soruyor. Buradan yazıyorum. Her terimi sana iki kez soruyor ve iyice öğrendiğinden emin oluyor ve sen öğrenene kadar sormaya devam ediyor. Mesela yanlış bildiğinde bunu biraz çalışman gerekiyor falan diyor. Daha sonra burada yaz kısmı var. Sana yazdırıyor mesela. Yazdığın tanımı söylüyor, sana kelimeyi soruyor falan. Burada yazı göstereyim. Yine size soruyor işte, tanımı veriyor, ne olduğunu soruyor. Oradan giriyorsunuz. Dinle yaz kısmı var. Sesli bir şekilde size söyleyip yazdırıyor. Bir de böyle test kısmı var. Yani size öğrenene kadar peşinizi bırakmayan bir sistem, Quizlet'in sistemi. Bunu da kullanabilirsiniz yani. Bu hafta 248 abone olduk. 300'e çok yaklaştık. Çok mutluyum o yüzden. Yukarı bir anket bırakıyorum sonraki videolarla ilgili, bu video ile ilgili. Anketi cevaplarsanız çok sevinirim. Yorumlara elimden geldiğince cevap veriyorum. Siz de lütfen yorum yapın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.